Madem ki taşlandın, meyve vermektir suçun. Ya kuru kuru yaşayacaksın ya da o taşı bağrına basacaksın. Meyve versen taşlanırsın, vermezsen kesilip yakılırsın. Ne yaparsan yap ama sadece istediğin için, kendin için yap. Çünkü işin sonunda taçlanmayacak, taşlanacaksın ya da yakılacaksın. Ama sen yakınmayacaksın. 3 günlük dünya menfaati için 3 kuruşa onurunu satmayacaksın. Sözün özü mü diyorsun? Daima sen, hep sen olarak kalacaksın.